Burası Almanya. Bir takipçiden mesaj gelmiş. Papa bunu da konu olarak paylaşabilir misin diye. Valla uçak biletlerinden ilgili. Biliyorsunuz 2 hafta sonra Almanya'da yumurta ara tatiline giriyor. Yani okullar 2 hafta boyunca kapalı oluyor. Şu anda Ramazanlıktayız. Ne bileyim, insanın canı biraz memleket havası çekmek istiyor. Eş dostu görmek istiyor. Biraz alışveriş yapmak istiyor. Biraz yemek yemek istiyor. Esnafa biraz destek olmak istiyor. Ama böyle uçak şirketlerinin fiyatlarını izliyorsunuz ya. Bir kişi 500 euro, iki kişi 1000 euro, iki tane de çocuğu hesap etse 2000 euro. Sırf uçak ya. Arkadaşlar uçak şirketleri halen siz doymadınız mı? CEOs mudur, menajerler midir ya? Halen her sene aynısını yapıyorsunuz. Okullar tatile girdi mi bize hep geçinme politikası uyguluyorsunuz ya. Yazın da aynısı. Yazın da bize mecbur çile yolunda bizi 3000 kilometre sıcağın ardından çoluk çocuk memleket hasretinden yollara bizi düşürüyorsunuz ya. Yapmayın böyle. Biz de insanız arkadaşlar. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Her sene aynısını bunlar yapıyor. Yorumlara yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hayırlı iftarlar.